Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Adım Gözde Aydın. Ee, şu anda otuz altı haftalık hamileyim. Ee, hastane çantamı hazırladım. Ee, bu hastane çantamı hazırlamam yaklaşık beş ayımı aldı. beş aydır YouTube'dan videolar izliyorum. Ee, deli gibi araştırıyorum. Ee, arkadaşlarıma soruyorum, annelere soruyorum. Ee, <laughs> yani bu çantayı hazırlamak hiç kolay olmadı. Ee, o yüzden e, bu çantalarımı sizinle paylaşmak istiyorum. Biri bebek için, biri de benim için. Şöyle gelin birlikte içinde neler varmış bakalım. İçine gereksiz hiçbir şey koyduğumu düşünmüyorum. Hepsi gerekli. Ne fazla ne eksik. Şöyle başlayalım. Şöyle Baby Plus'ın e, süt sağma makinesini aldım. Bu tek göğüs için e, sadece bir tane pompası var. E, bu pomp, yani bunların çiftlileri vardı. Çift göğüs için olanları da vardı. Ama tek göğüs için olanını e, hem fiyat olarak uygundu hem de e, yani bunun yeterli olacağını düşünüyorum. Boş boşuna fazla para vermenize gerek yok. Şöyle. Şöyle Mustela'nın pişik önleyici kremini aldım. Ee, yine bundan da bütün anneler çok memnun. Yani kime sorduysam bunu kullanıyor. Ee, bir de Bepanthen'in var. Ee, ondan da çok memnunlar. Ee, ben bunu da deneyeceğim. Onu da deneyeceğim. Daha sonrasında deneyimlerimi yine sizinle paylaşacağım. Ama ilk etapta bunu kullanmayı düşünüyorum. Onun haricinde şöyle hepsini poşetledim bu arada. Bu poşetlerden Şok'ta var. Bunu çok arayıp bulamayanlar varmış. Ee, ilk başta ben de aradım tabii. Ee, daha sonra Şok'ta buldum. Şöyle büyük boyu. Hatta büyük boy değil bu. Orta boyuydu bu. Orta boyu yeterli oluyor zaten. Hepsini böyle kilitli poşetlere koydum her şeyi. Hem daha temiz duruyor. Hijyenik. Bence siz de bu poşetleri kullanın. Bir tane, iki tane alt açma aldım yanıma. Şöyle. Onun haricinde e, şöyle on adet bez aldım yanıma. Bunun da yeterli olacağını düşünüyorum. E, bu da yine Prima Premium Care. Şöyle Sleepy'nin yeni doğan ıslak mendili var. Bu ıslak mendili e, de bayağı bir araştırdım. E, en iyisinin bu Sleepy olduğunu düşünüyorum. Yeni doğan Sleepy'nin.
Bebeğim için şöyle üç tane takım aldım. Bunlar hep beşerli takımlar. Onun haricinde tabii hastane çıkışı da var. Hastane çıkışında on takımım var. Ama şöyle üç, toplamda dört takımın yeterli olacağını düşünüyorum. Daha fazla abartmaya gerek yok. Ee, bu takımların içine ayrıyetten şöyle bir şey koydum. Bunu bir tane de ayrıyetten şöyle poşetin içine koydum. Yine bu yeni doğanlara giydireceğimiz şöyle. Bunlar çok gerekli oluyor. Bunlardan aldım. Onun haricinde yine bol bol eldiven aldım. Ee, yine bol bol çorap alın yanınıza. Bunlar da çok lazım olacaktır. Yine olmazsa olmazımız <laughs> ağız mendilleri. Ağız mendilleri de çok önemli. Ben bir, iki, üç, dört, beş tane ağız mendili almışım. beş tane yeterli olacaktır. Ee, onun haricinde şöyle Philips Avent'in ikili emzikleri vardı. Bu emziklerden aldım. Yine tavsiye üzerine bu biberonu aldım. Şöyle biberonun markasını göstereyim size. Bu biberonun içindeki gaz aparatı e, gerçekten en iyi gaz aparatı. E, bu sanırım ödül de almıştı bu biberon. E, plastik ama e, hani cam tercih edenleriniz olabilir ama bu markanın camlarında bu aparat yok. Bilginiz olsun. E, zaten ilk etapta plastik almak bence daha mantıklı. Şöyle yanıma ne olur ne olmaz diye bir tane mama aldım. Mama şu. Yine en çok tercih edilen mamalardan biri bu. Onun haricinde şöyle hastane çıkışında bebeğime giydireceğim tulum. Bunu da Civil'den aldım. Şöyle bir tulum, içi böyle pofidik. Çok tatlı. Böyle şu an bebeğim Mart ayında doğum yapacağı için, üş, doğum yapacağım için, doğacağı için, üşümemesi için böyle bir tulum aldım. Onun haricinde hastane çıkışımı da göstereyim size. Şöyle bir hastane çıkış poşetim var. Bunu böylece hemşireye vermeyi düşünüyorum.
Bu olmazsa olmazımız nohut battaniyeler. Nohut battaniyeleri zaten tüm anneler bilir. <laughs> Gerçekten çok lazım olan bir battaniye bu. Bunu vereceğim hemşireye. Bunun haricinde zaten hastane çıkışının içerisinde bir tane de penye olarak var. Battaniyemiz, penye battaniye. Onun haricinde şöyle içinde şapkası, şöyle ağız mendili, şöyle yakalığı, şöyle zıbını var. Şöyle yine çıt çıtlı patisi. Şu altı, yine eldivenleri ve şöyle de bir yeleği var içerisinde. Bu çoklu olan takım. Ve bir de alt açma ve bir tane de bez koydum. Bunu hemşireye vereceklerim. Kıs vereceğim kısım burası. Şöyle bunu kaldıralım. Onun haricinde bebeğim için e, şu puseti götüreceğim. E, başka ne vardı? Şöyle bir de emzirme yastığımız var. Bu da yine olmazsa olmazlardan. Böyle büyük boyundan. Bunu da yine e-bebekten aldım. Bu emzirme yastığı mutlaka e, tüm annelerin alması gerekiyor. Sanırım çünkü yani büyük rahatlık olduğunu söylüyorlar. Ben bunu yine hastaneye de taşıyacağım yanımda. Yine ihtiyacım olabilir. Burası bebeğim için olan kısımdı. Bir de kendim için hazırladığım bir bavulum daha var. Onu da göstereyim. Şöyle terliklerimle başlayayım. Ee, iki numara büyük aldım terliklerimi. <laughs> Ayaklarım çok şiş ve hastanede olduğum süreçte de ayaklarım şiş olmaya devam edeceği için, çünkü o ödeme bir zaman atamıyorum. <sighs> Atamıyoruz. <laughs> Ee, şöyle iki çift çorap aldım yanıma. Yine ayaklarımın çok üşüyeceğini söylediler. Mutlaka çorap almamı önerdiler. O yüzden iki çift çorap aldım. Onun haricinde şöyle e, macunum, diş fırçam. Yine eşim için de bir diş fırçası aldım. Kremim ve şöyle birkaç tane göğüs pedi aldım. Bu göğüs pedini de şöyle markasını göstereyim. Yine bunun da öneri üzerine Şöyle Fresh'in soft e, göğüs pedi. Yine bundan da memnun kalacağımı düşünüyorum. Fakat e, yine ben kullandıktan sonra tekrar size anlatırım. Yine şu e, Depend'in emici kilodundan aldım. E, benim doğumum sezaryen olacak. Sezaryen olacağım için e, bunu bana alma, e, dikiş yerlerine denk gelecek gibi söylemler de oldu. Fakat bunu e, yani bayağı bir araştırdım. Bunu kullanan sezaryen doğum yapan annelere, anneler kesinlikle dikiş yerine bu kilodun denk gelmediğini söylediler. O yüzden bunu gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Yani tabii bir beden ya da iki beden aldığınız kiloya göre bunu büyük alın. Ee, ben iki beden büyük aldım. Çok kilo aldığım için. Ee, onun haricinde bir tane pijama takımı aldım. Bunu Penti'den aldım. Ee, bir tane gecelik ve sabahlık takımı aldım. Bunu Trendyol'dan aldım. Ama bundan bir tane daha alacağım. Ee, çünkü pijamadan ziyade gecelik daha rahat oluyor hastanede. Ee, havlumu aldım yanıma. Gerisi şöyle yine bir sabahlık aldım. Saten. Bunu fotoğraf için aldım. Orada fotoğraf çekinirim inşallah diye düşünüyorum. Şöyle. Bir de fotoğraf çekimi için kayınvalidemin bana yaptırdığı şöyle süslü terliklerim var. Şöyle terlikler. Bir de tacım var. Şöyle tatlı bir taç. Onun haricinde bir de bebeğim için bir taç daha var. Şöyle onu da ona takıp fotoğraf çekinip inşallah sizinle de paylaşırım. Benim şu anda hastane çantasıyla alakalı anlatacaklarım bu kadar. Ekstra hiçbir şeye gerek olmadığını düşünüyorum. Ee, fazlası bence gereksiz olacaktır. Bunlar sadece gerekli olanlar. Gereksiz olan ekstra hiçbir şey almadım. Ee, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.